Bir zamanlar, yemyeşil ormanların ortasında, ailesiyle birlikte yaşayan küçük bir tavşan vardı. Bu tavşanın adı Maviş'ti. Maviş, neşeli, meraklı ve çok zeki bir tavşandı. Ancak bir gün, Maviş bir ahlaki dersle karşılaşacağını hiç bilmiyordu. Bir sabah, Maviş ormanda gezinirken yerde parlayan bir şey gördü. Yaklaştı ve büyük, parlak bir elma buldu. Bu elma, Maviş'in daha önce gördüğü hiçbir elmaya benzemiyordu. Canı o kadar çekmişti ki hemen elmayı alıp yemeyi düşündü. Ama tam o sırada, arkadaşı Sincap Fındık yanına geldi. "Merhaba Maviş. Ne buldun öyle?" diye sordu Fındık. Elmayı görünce gözleri parladı. Maviş, biraz utanarak elmayı gösterdi. "Buldum. Ama bu elma acaba kimin olabilir ki?" diye düşündü. Fındık heyecanla, "Bunu bulduysan artık senindir," dedi. Tam o sırada ormanın bilge hayvanı olan Baykuş Usta yanlarına geldi. Her şeyi gören ve bilen Baykuş Usta, iki küçük dostunun konuşmalarını duymuştu. O elmayı Bay Ayı düşürdü. Onu bu sabah pazardan almıştı. Elmasını kaybettiğini fark edince çok üzülecek, dedi. Maviş ve Fındık birbirlerine baktılar. Fındık, "Ama Maviş, elmayı sen buldun. Kimse görmedi. İstersen elmayı yiyebilirsin," dedi. Maviş'in aklı karışmıştı. Elmayı çok istiyordu. Ama içinden bir ses, doğru olanın elmayı sahibine geri vermek olduğunu söylüyordu. Derin bir nefes aldı ve Baykuş Usta'ya döndü. "Bay Ayı'ya elmayı geri vereceğim. Çünkü bu doğru olan," dedi. Maviş, elmayı alıp Bay Ayı'nın mağarasına gitti. Kapıyı çaldı ve elmayı geri verirken, "Bay Ayı, bu elmayı buldum. Sizin olduğunu duydum. Size geri getirdim," dedi. Bay Ayı çok mutlu oldu. "Ah, küçük tavşan. Bu elma benim için çok değerliydi. Onu bulduğun ve geri getirdiğin için çok teşekkür ederim. Sen gerçekten dürüst ve iyi bir dostsun," dedi. Bay Ayı, Maviş'e bir sepet dolusu taze meyve hediye etti. Maviş, doğru olanı yapmanın verdiği huzurla arkadaşlarının yanına döndü. O gün, Maviş dürüstlüğün ve başkalarına karşı doğru davranmanın ne kadar önemli olduğunu anladı. Ve o günden sonra, Maviş ormandaki en güvenilir dost oldu. Herkes ona saygı duyuyor ve onu çok seviyordu.
Bir varmış, bir yokmuş, büyük bir ormanda fındık faresi Lilo adında neşeli bir fare yaşarmış. Lilo, arkadaşları arasında her zaman sözüne sadık ve güvenilir biri olarak bilinir. Tüm ormanda ona çok değer verilirmiş. Bir gün, Lilo'nun yakın arkadaşı Kirpi Koko, ona önemli bir sırrını anlatmış. "Bu sırrı kimseye söyleme, Lilo," demiş Koko. "Sadece sana güvenebileceğimi biliyorum." Lilo sırrı saklayacağına söz vermiş ve Koko'ya güven vermek için "Merak etme, kimseye söylemeyeceğim," demiş. Ancak o gün öğleden sonra Lilo ormanda dolaşırken, sevimli bir karga olan Zara ile karşılaşmış. Zara, meraklı gözlerle Lilo'ya bakmış ve "Hadi anlat, bugün neler öğrendin?" diye sormuş. Lilo, Zara'ya bir şey anlatmak istememiş. Ama Koko'nun sırrını paylaşmak o an çok eğlenceli gelmiş. Lilo bir anda dayanamayıp, Koko'nun sırrını Zara'ya anlatıvermiş. Zara şaşkınlıkla Lilo'ya bakmış ve "Bu çok önemli bir şeymiş, Koko'ya zarar vermek istemezsin, değil mi?" demiş. Lilo o anda büyük bir hata yaptığını fark etmiş. Koko'nun sırrını koruyacağına söz vermişti. Ama sözünü tutamamıştı. Lilo hızla Koko'nun yanına gidip üzgün bir şekilde, "Koko, sözümü tutamadım. Zara'ya sırrını anlattım. Lütfen beni affet," demiş. Koko, üzgün gözlerle Lilo'ya bakmış ama onu affetmiş. Lilo, sır tutmak zor olabilir. Ama güven bir daha kırıldığında zor kazanılır. Lütfen bir daha sırrımı paylaşma demiş. O günden sonra Lilo, bir sırrı saklamanın ve verilen sözlere sadık kalmanın ne kadar değerli olduğunu öğrenmiş. Ve tüm ormanda herkes, Lilo'nun bu dersle ne kadar daha dikkatli bir arkadaş olduğunu görmüş ve mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmiş.
Bir zamanlar, ormanın derinliklerinde mutlu bir aslan ailesi yaşarmış. Ailenin en küçük üyesi olan yavru aslan, çok meraklı ve öğrenmeye açmış. Bir gün, yavru aslan ormanda gezinirken, kurnaz bir tilkiyle karşılaşmış. Tilki, ormanın en hızlı koşan hayvanı olduğunu iddia ediyormuş ve kendisini övmek için çeşitli hikayeler anlatıyormuş. Yavru aslan, tilkinin anlattıklarından etkilenmiş ve ona hayranlık duymaya başlamış. Ama bir süre sonra bir yarış yapmaya karar vermişler. Haydi, kim daha hızlıymış görelim, Demiş yavru aslan heyecanla. Tilki hızlı koşamayacağını bildiğinden, yarış öncesinde gizlice kestirme bir yol bulmuş ve bu yoldan giderek birinci gelmeyi planlamış. Yarış başladığında tilki kestirme yoldan gitmiş ve yavru aslanın önüne geçmiş gibi görünmüş. Yavru aslan, tilkinin bu kadar hızlı olduğunu görünce çok şaşırmış ve üzülmüş. Tam o sırada, yaşlı bilge baykuş gökyüzünden tüm olanları izliyormuş. Yavru aslanın yanına gelmiş ve sevgili aslan, her zaman dürüst olmak önemlidir. Dürüstlüğü olmayan bir zafer, aslında kaybetmektir, demiş. Baykuş, tilkinin yaptığı hileyi yavru aslana anlatmış. Yavru aslan, bu duruma çok üzülmüş ama baykuşun sözlerinden etkilenmiş. Tilkiye dönerek, kazandığını düşünsen de dürüst olmadığın sürece bu yarışın bir anlamı yok, demiş. O günden sonra yavru aslan, dürüst olmanın değerini anlamış ve her zaman doğru yolu takip etmiş. Tilki ise yaptığının yanlış olduğunu fark etmiş ve dürüst bir arkadaş olmayı öğrenmiş.